Uygulama kırk yedide detay resimlerinde kullandığımız anteti çiziyoruz. Çizmeye başlıyoruz line komutuyla. Aşağı doğru on beş çiziyoruz. Sağa doğru yüz seksen üç, yukarı doğru on beş ve sola doğru yüz seksen üç çizip Enter tuşuna basarak komutu bitiriyoruz. Şimdi offset komutunu çalıştıralım. Ve offsetleme mesafesi olarak altı yazıp Enter tuşuna basalım. Alttaki bu çizgiyi yukarı doğru offset diyelim. Offset komutunu tekrar çalıştıralım. Mesafe olarak yirmi beş yazıp bunu sağa doğru on beş birim offset diyoruz. Tekrar komutu çalıştırıyoruz. Bu sefer yirmi olarak ayarlıyoruz ve bunu offset diyoruz. Komutu tekrar çalıştıralım. Bu sefer on yapıyoruz offsetleme mesafesini ve bunu sağa doğru offset diyoruz. Tekrar çalıştıralım offset komutunu. Bu sefer elli yedi olarak ayarlıyoruz ve bu çizgiyi elli yedi birim uzakta olarak offset diyoruz. Tekrar çalıştıralım. Bu sefer yirmi beş yapıyoruz ve bu çizgiyi de offsetleyip komutu bitiriyoruz. Şimdi yazı stilini ayarlayalım. Buradan her zaman kullandığımız yazı stilini seçelim. İtalik yapalım ve yazı yüksekliğinde iki buçuk olarak ayarlayıp burayı kapatalım. Text komutunu çalıştırıyoruz. Multiline text komutunu buraya gereç yazıyoruz. Onun yanına ölçek, buraya sayı yazıyoruz. Buraya büyük alana parça adı yazıyoruz. Buraya da çizen yazıyoruz. Ve bu son kısma da resim no diyoruz. Bu şekilde bu anteti de çizdikten sonra bunu da belgelerim klasörüne detay anteti ismiyle kaydedelim.